Bitkilerin hepsinin hırpalanarak yenmesinde fayda var. Çünkü hırpalandıkları zaman içindeki mucizeler ortaya çıkıyor. Bitkilerin duvar, hücre duvarları bizim hücre duvarımız gibi nazik değil. Bitkileri korumak için oldukça sert çeperin içinde bitki hücresi hayatını sürdürüyor.
Hı hı.
O çeperi parçalayıp içindeki likopeni, içindeki kateşini, içindeki elajik asidi çıkarmak için biraz hırpalamanız, ezmeniz, parçalamanız ya da bence daha iyisi çok iyi çiğnemeniz gerekiyor.
Peki kabuğunu ıı, soymalı mıyız domatesin?
Narın kabuğun, şey, domatesin, domatesin kabuğunda olağanüstü en fazla orada var.
Domatesin. Ha.
Narın da mesela narı sıktığınız zaman narı soyup suyunu sıkmayın. Narı ortadan kesin, kabuğuyla birlikte sıkın çünkü içindeki o beyaz zarlar biraz hafif ağzınızda acılık oluşturabilir ama muazzam bir elajik asit kaynağı.
Evet.
Hatta kabuğunda bile elajik asit var. İyi yıkayın, portakal gibi kesin kabuğuyla birlikte. Meyvelerin kabuğu daha çok onları koruduğu için daha çok içindeki maddelerden daha fazla içerir.